Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El imanu bid'un ve seb'une şu'beten, İman yetmiş küsür şubedir buyuruyor. Feefdaluha kavlu la ilahe illallah. Bunun en faziletlisi la ilahe illallah'dır. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîqi. En aşağısı da insanlara eziyet veren şeyi gidermek. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîq. Yoldan insanlara eziyet veren şeyi gidermek. Bu da imanın en aşağı mertebesidir. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya da, utanma da imandan bir şubedir. Ve utanmamız, yani haya sahibi olmamız çok önemlidir. Özellikle Allah Teala'dan haya etmemiz, yani emirlerini yerine getirip haramlardan sakınmamız, haramlardan sakınmayla e, haya sahibi olunur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.